Keloğlan ve Sağlıklı Beslenmenin Sırrı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Keloğlan adında akıllı mı akıllı bir genç varmış. Ama ne yazık ki Keloğlan sağlıklı beslenmeyi pek bilmezmiş. Canı ne isterse onu yer, özellikle tatlılara bayılırmış. Bir gün annesi Keloğlan'a demiş ki, oğlum, sürekli tatlı yemek seni güçsüz yapar. Biraz sebze ve meyve de yesen daha güçlü olursun. Keloğlan gülmüş, aman anne, sebze yemekle mi güçlü olunur? Bak, ben gayet iyiyim. Ama o gün ormandan geçerken işler değişmiş. Keloğlan, ormanda yürürken büyük bir devle karşılaşmış. Dev gülerek Keloğlan'a seslenmiş. Hey küçük insan, bana yemek getirmezsen seni yakalarım. Keloğlan korkuyla dönmüş ve annesine olanları anlatmış. Annesi hemen bir plan yapmış. Yavrum, bu iş için çok güçlü olman lazım. Güçlü olmak istiyorsan yediklerine dikkat etmelisin. Hadi bakalım, sebzelerimizi hazırlayalım. O gün Keloğlan, annesiyle birlikte ıspanak, havuç, brokoli ve elma yemiş. Başta tadını sevmediği şeyler olsa da, her yediği lokmada daha enerjik hissetmiş. Ertesi gün tekrar devin yanına gitmiş. Dev, Keloğlan'ın bu kadar cesur ve güçlü göründüğünü fark edince şaşırmış. Sen dün çok zayıftın. Bugün ne oldu böyle? Keloğlan gülümseyerek cevap vermiş, sebzeler ve meyveler yedim. Artık senden bile güçlü olabilirim. Dev buna inanmamış ve bir bilek güreşi yapmayı önermiş. Keloğlan kabul etmiş. Bilek güreşi başladığında Keloğlan devin kolunu yere yapıştırmış. Dev şaşkınlık içinde kaçıp gitmiş. Keloğlan dönünce annesine sarılmış. Anneciğim, sen haklıymışsın. Sağlıklı beslenmek gerçekten de insanı güçlü yapıyormuş. O günden sonra Keloğlan tatlıyı azaltıp bolca sebze ve meyve yemiş. Hem sağlıklı hem de mutlu bir şekilde yaşamış.